The Walking Dead Daryl Dixon dizisinin merakla beklenen ikinci sezonu hakkında yeni detaylar ortaya çıktı. Özellikle Fransa'da kıyametin nasıl başladığını bir kişinin gözünden izleyeceğimiz sahneler büyük heyecan yarattı. Bu sahneler zombi salgınının kökenine dair daha fazla ipucu verebilir ve dizi evrenine yeni bilgiler ekleyebilir. İspanyolca dilinde yayınlanan yeni fragmanda dizinin resmi fragmanında yer almayan bazı sahneler göze çarpıyor. Bu sahneler arasında Daryl ve Carol'ın Paris'te bir yeraltı gece kulübünde birlikte oldukları bir sahne de bulunuyor. Bu durum iki karakterin dizide ne zaman ve nasıl yeniden bir araya geleceği konusunda merak uyandırıyor. İkili Paris'te ne arıyor olabilir, bu gece kulübünün önemine, Janet ile ilgili bilgi mi arıyorlar? Yeni fragmanda dikkat çeken bir diğer detay ise Daryl ve Carol'ın gen araştırma tesisinde zombilere karşı birlikte savaştığı sahneler oldu. Bu sahneler ikilinin yeniden bir araya geldikten sonra aksiyon dolu anlar yaşayacağının sinyallerini veriyor. Fragmanda ayrıca kötü adam Janet'ın Umut Birliği grubunun lideri Lozang'ı kaçırdığı da görülüyor. Bu durum Janet'ın gücü ve acımasızlığı hakkında ipuçları sunuyor. Lozang'ın kaçırılması grubun geleceği ve Daryl ile olan ilişkisi açısından önemli sonuçlar doğurabilir. Yeni fragman Louvre Müzesi'nde geçen ve kıyametin başlangıcına dair ipuçları veren yeni sahneler içeriyor. Bu sahnelerde bir kadının cam piramidin içinde saldırıya uğradığı görülüyor. Bu sahneler dizinin hayranları tarafından uzun zamandır beklenen zombi salgınının kökenine dair daha fazla bilgi sunabilir. Louvre Müzesi'nde geçen ve kıyametin başlangıcına odaklanan geri dönüş sahnelerinde gördüğümüz kadının Janet'ın gençliği olması ihtimali oldukça yüksek. Dizinin ilk sezonunda genç Genê'yi canlandıran oyuncu bu sahnelerdeki kadınla benzerlik gösteriyor. Hatta saç stili ve görünümü bile birebir aynı şekilde tasarlanmış. Genê'nin geçmişine dair ipuçları ilk sezonda da karşımıza çıkmıştı. Umut Birliği'nin bir üyesi ona kıyamet hakkında sorular sorduğunda Genê oldukça sert bir şekilde "Tüm bunların sebebi sizin gibiler" diye cevap vermişti. Bu tavır onun olayın nasıl başladığına dair bir fikri olduğunu ve hatta belki de sorumluluk hissettiğini gösteriyor. Genê'nin Fransa'daki hayatta kalanların lideri olarak konumlanması ve olaylar hakkındaki bilgisi onun geçmişinin büyük bir gizemi barındırdığını düşündürüyor. Louvre Müzesi'ndeki geri dönüş sahneleri bu gizemi aydınlatmak ve zombi salgınının kökenine dair daha fazla ipucu sunmak için büyük önem taşıyor. İlk sezonda karşımıza çıkan ve Janet için çalışan Doktor Lafleur'ün de geri dönüş sahnelerinde yer alması mümkün. Hatta bazı teoriler geri dönüşlerin tamamen Doktor Lafleur'ün bakış açısından anlatılacağını öne sürüyor. Dizinin özel efekt sorumlusu tarafından paylaşılan görsellerde ikinci sezonda karşımıza çıkacak yeni zombi türlerine dair ipuçları da yer alıyor. Yanan zombi modeli ve diğer mutant zombi tasarımları bu sezonun aksiyon ve gerilim dolu geçeceğinin sinyallerini veriyor. Janet'ın geçmişi, zombi salgınının kökeni ve yeni zombi türleri gibi detaylar The Walking Dead Daryl Dixon'ın ikinci sezonunu oldukça heyecanlı hale getiriyor. Dizinin yaratıcısı Norman Reedus'un sezon finalinin Walking Dead evreni için büyük önem taşıdığını belirtmesi ise beklentileri daha da yükseltiyor. Daha fazla Walking Dead içeriği için kanalımı takip etmeyi unutma.